Merhabalar, BobCAD V33 eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda 3D oluştur unsurunun altında yer alan birleştirme komutunu göreceğiz. Birleştirme işleminde iki veya daha fazla katıları birbiri içerisinde ekleme, çıkarma, kesişim işlemleri yapabilmemizi sağlıyor. Burada benim 4 adet farklı unsurum var arkadaşlar. Farklı katım var. Bunları bir adet katıya dönüştürebilmem için buradaki ekle komutunu kullanıyorum ve katılarımı teker teker seçiyorum arkadaşlar. Onayla dediğimde işlemi burada görmüş olduğumuz gibi seçme işlemi yaptığımda benim 4 farklı katım tek bir katı haline dönüştü. Buradan da görebiliyoruz. Düzenle dersem bu işlemi silersem şöyle yapalım. Yaptığım işlemi sileyim. Şu anda CAD ağacımdan da arkadaşlar katılarımın 4 adet olduğunu görebiliyorum. Birleştirme işleminde hepsini seçtiğimde katılarımı birleştirerek bir adet katıya dönüştürdüğünü görmüştüm. Şimdi çıkarma işlemini yapalım. Birleştirme işlemini düzenle dersem buradaki daha önce yaptığım işlemleri siliyorum. Çıkarma komutuna geldim. Buradaki küre içinden şu silindiri çıkarmak istersem benim ana katım olarak belirlediğim küre oluyor ve çıkarmak istediğim gövde olarak da silindiri seçiyorum. Ön izlemesini gösterdiğimde görmüş olduğunuz gibi kürenin içinden silindirimi bu şekilde çıkarıyor arkadaşlar. Burada yapmış olduğumuz işlemde kesişim işlemi küre ve silindirin kesişim noktası tam burası. Bunu görebilmek için şu şekilde ikisini seçiyorum arkadaşlar. Ön izleme göster dediğimde küre ile silindirin kesiştiği yerleri bana gösteriyor. Burada görmüş olduğunuz gibi silindirin fazlalık yerini ve küremin dışarıda kalan fazla alanını silerek kesişimini bana bırakmış oldu.
Daha sonra bu küremin etrafındaki halkaları çıkarırsam ana katım olarak tekrar küreyi seçiyorum ve halkalarımı şu şekilde çıkardığımda bana küremin etrafında bu şekilde bir kesme işlemi bıraktı. Halkaları buradan çıkararak küredeki kapladığı alanı da çıkardı ve kürede bu şekilde bir çizim bıraktı arkadaşlar. Bu videomuzda 3D oluştur unsurunun altında yer alan katılarla birleştirme, yani ekleme, çıkarma ve kesişim işlemlerini gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.